E ne? Ne? Bana gülüyorlar. Ne? Adamların 1 milyon kelimesi var anne. Tuvalete ne? Ne? Bathroom, restroom, tuvalet diyorlar.
Restroom. Tuvalet diyorlar mı onu çok emin değilim de.
Bir tuvalete üç kelime biz bulduk. <laughs> Adamlarda kelime sıkıntısı yok.
Food home nedir ya?
<laughs> Okulumuzu tanıtacağız. Hiç yardımsız. Bu sefer kelime bakmadan alıştırma yaptıracak hoca sözlü babında. İşte okulu, kampüsünüzü tanıtın dedi. Lan ne tanıtacağım? Allah'ım yarabbi, elim ayağım birbirine karıştı. <laughs> Ya her şeyi unuttum.
Karıştı. <laughs> Türkçeyi de unuttun şu an.
Ağacı, Türkçeyi de unuttum. <laughs> Dikmek ne? Ağaç ekmek neydi? Baktım bak gene unuttum.
Ağaç ekmek ben de bilmiyorum.
Neyse çocuklara sordum. Ama masanın üstüne teslim etmiştim. Hoca yoktu sınıfta ama gene de alıp düzeltmedim. Ağaç dikmeyi hatırlayamadım. Neyse ağaç şenliği dedim. Şenlik demedim de ağaç festivali dedim. O da bir şey. Ağaç festivali yapıldı dedim. Sonra yemekhaneleri var dedim. 3 tane yemekhanesi var dedim. 3 tane kafeteryası var dedim. Dedim ama <laughs> yemekhanesi var dedim. Restoran demek istemedim. Çok böyle egzantrik olsun istiyorum bir de şeyin İngilizceyi basit cümlelerle kurmayı öğrendim.
Food home.
Bir de egzantrik olsun istiyorum. Bendeki şu özgüvene, bendeki şu bir tarafımın kalkıklığına ben de hayret ediyorum bazen.
Estağfurullah.
Yemekhane yazmak istedim. Yemekhane nasıl yazılır bilmiyorum. Öyle bir şey öğrenmedik. Öğrensek de aklımdan uçtu gitti bütün kelimeler.
Yemekhaneyi ben de bilmiyorum hala.
Uydurdum. <laughs> Food home.
Neymiş ben?
<laughs> Baktım.
Baktın mı peki sonra doğrusuna? Neymiş?
Vallahi gene unuttum.
Unuttum.
Food home yazdım. 3 adet food home'u var dedim. <laughs> Gülüyor Burçak. <laughs> Anne diyor. Adamların 1 milyon kelimesi var.
Dur bakalım. Gerçekten food home'sa patlarım yalnız.
<laughs> Değilmiş, baktım. Ben dedim olacak, tamam mı? Food home gayet de mantıklı. Yemek evi. Ha.
<laughs> Dur bakıyorum bir saniye.
Allah Allah. Bak.
Kantinmiş ya.
Kantin değil. Kantinimiz var, o ayrı.
Kafeterya. İngiltere'de kantin. Amerika'da kafeterya.
Kafeterya başka. Kafeteryası var dedim.
Tamam.
Yemekhane.
E tamam, yemekhane işte.
Başka bir kelime var. ChatGPT sana küstü, söylemiyor, aylık şeyi ödemiyorsun <laughs> diye.
Ya ne? Yalan söylüyor. Niye boşuna para?
<laughs> Hoca oraya soru işareti koymuş bu ne diye. <laughs> Sonra düşündüm düşündüm. Der are yazdım cümlelerin başına. Var. Orada var. Cümlenin sonuna da there koymam lazım. Onu da unuttum. There are, there is yazıyorum ya, orada var. O bütün olarak o anlamı ifade ediyor diye düşündüm. Halbuki sadece var anlamına geliyor. Benim tekrar bir there yazmam lazım. Cümlenin bir tarafına sıkıştırmam lazım. Tamam mı? <laughs> Duyuyor musun?
Evet, Yaşar abimle konuşuyor.
Önce there are yaptım cümlelerin hepsinin başını there'le başlayan, there are, there is gibi başlayan cümlelerin başına there are yazdım. Metin bittikten sonra bunlar dedim is olması lazım dedim. Çünkü okul tek, tek okuldan bahsediyorum. Sonra Burçak uyardı. Anne, cümlenin devamındaki söylediklerin çoğul muydu, tekil miydi? İşte benim böyle salaklıklarım.
Cümlenin devamında değil, cümlenin başında, cümlenin öznesi.
Bu there are, there is başında zaten var.
He,
Cümlenin sonunda there, orada var, araya şeyleri, anlamı sıkıştıracaksın.
evet. Evet, aynen. Evet.
<laughs> Dedim. Lan nasıl düşünemedim, nasıl heyecansızdım bugün, halbuki hiç heyecan yoktu. Ama iyi döktürdüm, hiç yardımsız. Kampüsü tanıt dedi, hiç yapmadığımız bir şey. Ben de zannettim ki seni tanıt, kızını tanıt, oğlunu tanıt, beni tanıt. Onu bile tanıtabilirdim. <laughs> Ama kampüsü ne yazabilirdim ya? Dedim polisler geldi, konuşma yaptı. Uzun bir cümle kurdum böyle orayı dolduracak. Demiş bunu repeat yap, tekrar yaz. Ama sonra ben kağıdımı aldıktan sonra hepsini bir tekrardan düzelttim bütün cümlelerimi. Önce kendim düzeltmeye çabaladım. Sonra ChatGPT'ye danıştım. Doğru düzelttim. Aferin bana da gerçek sınavda ne bok yiyeceğim. <laughs> Aynı bu seferki gibi yaparsam hapı yuttum. <laughs> Yutuş o yutuş. Bugün çok heyecansızdım. Sonraki derste konuşma dersi. Önce dedim ben çıkacağım sözlüğe hocam dedim. Tamam gel bakayım dedi. Dinleyin İnci ablanızı dedi öğretmenim. Öğretmenim benden çok küçük. <laughs> Ondan sonra böyle ayakta onu da anlattım. İyiydi ya. Kötü değildi de ben kötüyüm arkadaşlar.
Food home. Öğrenin, öğrenin. Bak Türkçe'de de kelime üretiyorum. İngilizceye de elime attım mıydı orada da öğreteceğim. <laughs> Benden kurtuluş yok, tamam mı? <laughs> İyi ki bir dil edebiyat okumamışım herhangi bir dilde. <laughs> Okusaydım dumanını attırırdım ortalığı. <laughs> Çipidi diyor ki İncicim diyor, mantıksal olarak çok doğru yazmışsın diyor. Güldü ya. ChatGPT güldü bana. Mantıksal olarak çok doğru bir kelime dedi. O bile onayladı. Siz ister onaylayın ister onaylamayın. Tamam mı? <laughs> Bugün sabahleyin Burçak ısrarla anne ben de erken kalkayım ben götüreyim seni. Ya yavrum yok. Ben otobüsle gitmem lazım. Otobüsle gitmek istiyorum. O benim görevim. Bırak görevimi yerine getireyim. Şimdi bindim. Çok fazla şey olmak istemiyorum. Ben rahatsız değilim olaydan. Böyle dip dibe gitmekten tabii ki rahatsızım. Ama öyleyse elle gelen düğün bayram derim. Ama şundan rahatsız oldum ya. Ya ben yıllarca bana karşı yapılan tüm haksızlıklara sustum. Başkasına yapılan haksızlıklarda çok cevvalim. O tamam. Zaten bugünü görebildiysem onların yüzü suyu hürmetine, o başkasına karşı hak ararken, başkasının hakkını ararken ki cevvalliğimden hani şey alıyorum, böyle onay alıyorum öğretmenimden. Öğretmen de Allah zar. <laughs>
He,
O yaptıklarımın kendi hakkımı da arasam kim bilir neler sunacak, bahşedecek hazinesinden.
ben bilmiyorum.
<laughs>
Allah'a inancım çok şeyde böyle kıyıda sınırdayım yani böyle.
Sınırda. <laughs> Pambık ipliğine bağlı.
Pamuk ip, aynen pamuk ipliğine bağlı.
Yok ben yok inanıyorum. Her türlü güveniyorum ona.
Tamam, ben de inanıyorum. Bir şeyleri denk getirdiğine inanıyorum.
Evet.
Olmayan şeyleri de olmaması gerektiği için olmadığına inanıyorum.
Hı. Evet.
Bazen mental olarak çok zorluyor beni ama.
Ama işte yapacak bir şey yok.
Mental breakdownlar yaşıyorum.
Ben de İngilizce öğrenirken mental olarak çok zorlanıyorum. Falımı kapatmam lazım.
Vallahi zorlanıyorum ya.
Pardonunuz. İşte arkadaşlar, durun kız, fal kapatacağım. Bu benim eğlencem. Bu sadece benim eğlencem. Yani başka sigaram yok, içkim yok, kumarım yok. Değil mi kız?
Aynen.
Barım yok, sazım yok.
Sana bu şive nereden yüklendi? Sen de şiveli konuşmuyordun.
Sınıfımda şiveli konuşan o kadar çok çocuk var ki.
Gerçekten inanılmaz şu an bir şeyin değişmiş. Avran Adanalı olup gelmiş ya.
Antakya'dan gelen çok. <laughs>
Antakya'dan girince aynen.
Adana'nın bağrından kopup gelen bir sürü arkadaşım var sınıfta.
Antakya'dan gelince benim Arap şivesiyle konuşmamı zannediyorum.
Antakyalı arkadaşlarım çok tatlı konuşuyorlar. Çok seviyorum onların o şivesini.
Antakyalılar tatlı olur zaten.
Seni de öyle konuşurken çok seviyorum.
<laughs> Teşekkürler, şive falan istemiyorum.
Bütün şiveleri seviyorum. Şiveler çok tatlı. İster inanın ister inanmayın. Nasıl kimdi o? Muhteşem Yüzyılda kim oynadı da? Huu!
Hı.
Bak isim hatırlayamıyorum.
Ya anne ben senin isim hatırlatıcın mıyım?
Hürrem.
Bana gel.
Hürrem'i oynayan kızcağız, kadıncağız nasıl da tatlı konuşuyor. Ben çok seviyorum onun şivesini. Şive güzel arkadaşlar. Ben şiveyi seviyorum. İstediğiniz kadar yadırgayın. Ben şiveyle barışık bir insanım. Seviyorum. Ortama girersem de çabuk kaparım. Ne yazık ki çabuk kaparım. Eleştirildiğim için ne yazık ki diyorum ama kendi adıma bir sıkıntı yok. Ben yani dil dildir ya, anlaşabiliyorsan tamam yani. İstersen hiç kelime söyleme. Bakışarak da anlaşabilirim ben. Hal ve hareketimle de anlaşabilirim. Sonuçta anlaşabilirim. Frekansı tutturabilirim. Tutturamadığım yerde zaten o ortamda bulunamıyorum. Ya ben istemiyorum ya karşı taraf beni istemiyor. Bugün bir balina varmış, onu söyledi Burçak. Yalnız balina. 10 yüz yıllardır, 10 yüz, <laughs> çok uzun yıllardır balina frekansla iletişim kurmaya, ses frekansıyla iletişim kurmaya çalışıyormuş ama hiç eşi yokmuş, hep yalnızmış. Normalde balinaların frekansı 15 Hz ile 25 Hz arası değişirmiş. 10, 15, 25. Bu yavrucağımın 52 Hertz'miş iletişim frekansı. Korkuyorlardır ya da bir acısı vardır ya da ruhu acıyordur, yüksek seslidir. Ses tonu <laughs> ne o yüksek tonda, kalın tonda baritondur, yani kalındır ses tonu. Bla bla bir sürü sebebi olabilir ve yalnızdır, tek olduğu için yalnızdır. Kimse onunla iletişim kurmayı istemiyor demeyeyim, korkuyordur herkes benimle korktukları gibi. Beni anlamıyor herkes ya, korkuyorlar benden. Nereye getireceğim lafı? Aferin bana. Bugün otobüse bindim. Sabah otobüs geldi, ben bindim. Çok kalabalık. Bindim ama orta kapıdan bindim. Ön kapıdan kartımı bastırdım. Orta kapıdan bindim. Ama binemedim. Yani bindim. Böyle çok tıkış tıkışız.
Sonra böyle ortadan bindim, öne doğru yürüdüm. Oralar daha boş. Kimse orada kendini üzmüyor. Bir yer buldum kendime. Velhasıl sonrasında bir yere çömeldim. Çömelerek gittim yolun yarısını. Çünkü o kadar yüz yüzeyiz, benim şuralarımdan filan el uzatıyorlar. Ben böyle duracağıma o zaman dedim çömeleyim öyle gideyim. Çömeldim, bir baktım yüz yüze geldim birisiyle, bir kız daha çömelmiş. <laughs> Ya benim gibi aynı düşünen birileri var. O da çömelerek gidiyor. O kadar kalabalık otobüs. Hani aşağıda daha geniş alan var. Nefes alacağın yer var. Biri osursa orada boku yedik. <laughs> Biri burnumun dibi. <laughs> Artık her neyse. Sonra işte kalktım, ön kapıya doğru olan yere gittim. Orada boş yer buldum. Sonra bir kadınla bir adam binmiş. Kadın bir delikanlı çocuk oturuyor. Benim önümdekinin arkasında. Ben oturanların önünde tutunuyorum. Onun arkasında oturan delikanlı bir çocukla bir kadın yan yana oturuyorlar. Çocuğu ısrarla kaldırmak istedi kadın. Amcana yer ver çocuğum dedi. Çocukta kulaklık var, duymuyor, bakmak istemiyor, bakıyor ne diyor diye anlamaya çalıştı. Filan biraz zorlamış oldu çocuğu. Çocuk kalktı. Herkes sessiz, herkes bakıyor. Kaldırana kızıyor herkes, kimi de çocuğa kızıyor kalkmıyor diye. Biz birbirimizi yiyoruz. Baktım ki herkes patlamak üzere. Biri patlayacak ama herkes birbirini suçlayacak. Biz böyle çok bunaldığımız zaman birbirimizden hani şey almaya çalışıyoruz ya. Hani pardon, birbirimizi suçlayamıyoruz. Herkes evde kendini suçluyor bir konu olduğu zaman. Önce kendimizi yargılıyoruz. Öyle bir şey yok. Niye ben kendimi yargılıyormuşum? Bizim üzülmemize sebep olanlar var. Yargılanması gereken kişiler onlar. Sağlıklı düşünelim. Biz otobüste birbirimize yer veremiyorsak, oturacak yer bulamadığımız gibi nefes alacak yer bulamıyorsak, ben 54 yaşında otobüste çömelerek gidiyorsam, biz bu memleketin insanlarıyız. Söke söke su parasından alıyor mu benden belediye? Alıyor mu? Alıyor. O parasından bu parasından çöp vergisi o bu şu diyor, alıyor mu? Alıyor. Ev sahiplerinden vergi alırken tekrar çöp vergisi alıyor mu? Alıyor. Biz bu kadar fakir miyiz ya? Benim annem babam da fakir değildi. Fakirmiş gibi davrandılar bana.
Biz bu kadar fakir miyiz ya? Benim annem gizli gizli çerez getirttirir. Kendi odasında yerde. Biz bu kadar fakir miyiz ya? Evladından esirgeyecek kadar fakir miyiz biz? Torunundan esirgeyecek kadar fakir miyiz biz? Zıkkımın perkini ye derim. Ben yemem o yesin derim. Biz bu kadar fakir miyiz ya? Kilosu almış başını gitmiş de annemin kilosuna laf söylemek için söylemiyorum. İhtiyacı da yok bünyenin. Anlatabiliyor muyum? Sen onu torunundan gizli yiyecek kadar fakir misin ya?
Sakin.
Yönetime de niye sakin olayım? Sakin söylediğim zaman almıyor kafaları. Yönetimde de halkını bu kadar perişan edecek fakir misin? Edecek kadar İngilizce cümle kurar gibi <laughs> kadarını. <laughs> Ay edatını koymadan. Biz bu kadar fakir miyiz ya? 2 servis atacaksın en kalabalık olduğu saat. Hastası da o otobüse biniyor. Önce hastaneye uğruyor çünkü. 2 tane hastaneye uğruyor o otobüs. 2 hastaneye gidecek hastası da o otobüse biniyor ve vizit ya da işte şey başlayacağı saate denk geliyor. Poliklinik saatine denk geliyor. 2 hastaneye uğrak veriyor. 2 hastaneye gidecek insan popülasyonu, bir de 2 üniversiteye gidecek öğrenci popülasyonu biniyor o otobüse. Sen 2 tane destek atacak kadar fakir misin belediye? Adana Belediyesi. Fakir misin? O saate 2 destek atacak kadar fakir misin? Alırken alıyorsunuz. Öfkelendim. Bak bunlar aklıma geldi. Bak benim yaşadıklarım aklıma geldi. Kocamın bana yaptıkları, bana yedirmediği, çocuklarını aç bıraktığı, karısını aç bıraktığı aklıma geldi. O zaman seslenmediğim aklıma geldi. İçim böyle kabardı, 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 kabardı. Laf şuradan çıktı, çıkacak şuradan. Ya birileri birbirine girecek orada yer verme konusunda ya da ben ortalığa çıkıp bu cümleleri sarf edeceğim. Dedim İnci, bu iş senin görevin. Açtım ağzımı, yumdum gözümü. İnsanlar araba almayı, araç alıp gitmeyi biliyor. Ha, sonra yok, insanlarda yemek yiyecek para yok. Sonra şu aklıma geldi. Namusu iki bacak arasına sokuyorlar dedim. Burada da söylüyorum. Namusu iki bacak arasına sokuyorlar. Namus o değil. Namussuzluk o otobüse o insanları öyle tıkıştırmak. Sanki yurt dışına adam kaçırıyorsun. Ayıp be. Ayıp, utanın be. Hakikaten utanın be. Gerçekten utanın be.
Sorumluluklarını yerine getirmeyen herkese sesleniyorum. Eski kocama da sesleniyorum. Azıcık ar damarınız olsun. Azıcık ar damarınız kıpraşsın. Arsızlık buna, namussuzluk buna denir. İki bacak arasında kine namussuzluk denmez dedim. Sonra kadına namussuz diyorsunuz. İki bacak arasına sokuyorsunuz. Kadın işe girip çalışıp para kazanmaya çalışsa taciz ediyorsunuz. Eden mi namussuz, edilen mi namussuz? Haydi söyleyin. Geçen gün de söyledim. Evli olup bir kadının üzerine giden erkek mi namussuz? Bekar olup o erkeğin tacizlerine dayanamayıp artık hani bu kadının da psikolojisi var, duyguları var, hormonları var. Kabul eden kadın mı suçlu orada? Hangisi? Hangisi suçlu? Kim suçlu? Kim suçlu? Tamam, düzen bu, evet. Ama düzen bu diye de susup oturup bekleyecek halimiz yok. Yeterince bekledim gençken. Yeterince sessiz kaldım yapılan saçmalıklara, edepsizliklere. Ne de olsa susuyor deniliyor o zaman. Ah, onlar öyle koyun gibi üst üste koy gider otobüste deniyor işte ondan sonra. Oradaki insanlara da dedim ki ben bugün otobüse biniyorum. Mecbur değilim otobüse binmeye normalde. Okula gittiğim için, şu yaşımda okula gittiğim için mecburum. <clears throat> Hiç mi dedim aklınıza gelmiyor? Olmadığım halde birçok zaman dilekçe yazıp şikayette bulunmuşluğum vardır. Bulunmadı mı kız?
Evet. Trafik ışığı olmadığı zaman.
Trafik ışığına da belediye nüfusla belediyenin Çukurova Belediyesi'nin tuvaletinin sidik kokusu artık her yere almıştı. Orada da elimi taşın altına koydum. Adımı soyadımı yazdım. TC'mi yazdım, imzamı attım. Burası bir sidik kokuyor abi ya. Hiç mi temizlikçiniz yok? Çalışanlardan para toplattırın, temizlettirin eğer belediye sen fakirsen. Öyle bir sistem oturttur oraya. El mahkum yaptır. Biz gidiyoruz orada. Gidiyoruz, işlem yaptırıyoruz. Sen benden onun parasını alıyorsun. Fazlasıyla alıyorsun. Fazlasıyla vergi veriyor Türkiye'de insanlar. Ayıp. Ayıp ya. Gerçekten ayıp. Ben utanıyorum. Cringe oluyorum memleketim adına.
Memleketim adına cringe oluyorum. Yani şu an milyonlarca liram olsa Fransa'ya, İtalya'ya gezmeye gitmek istemem. Niye? Duyuyorum tuvalet yok. İstemiyorum ha böyle bir yere gitmeye. Tamam, pis yer. Ben para vereceğim üstüne gezeceğim diye. Geri zekalıyım ya ben. Üstüne para vereceğim, milletin sidiğinin üstünde gezeceğim. Sıçacak yer bulamayacağım. Geri zekalı mıyım ben? İtalya'ya gittim, Fransa'ya gittim demek için. Aptal mıyım ben? Aptal mıyım ben? Evimde giderim sıçarım. Otururum, yatarım, kalkarım. Konforlu koltuğumda. Oradaki hava da aynı, buradaki hava da aynı. Oradaki toprak da aynı, buradaki toprak da aynı. Orada da adamlar bina yapmışlar, burada da adamlar bina yapmışlar. Ne yapak yani yaptılar diye. Ayıp ya. Ayıp, çok ayıp. Gerçekten esefle kınıyorum. Kınıyorum. Sorumluluklarını yerine getirmeyen herkesi, her birimi kınıyorum buradan. Kimim ben tabii? Ben kulum. Kulum ben. Kınıyorum. Hakaret etmiyorum bakın. Kınıyorum. Hakaret ediliyor bize. Hakaret ediliyor bize. Tek başına kalan kadınlar çalışmak, para kazanmak için cebelleşirken namusu iki bacak arasına sıkıştırıyorlar, taciz ediyorlar, adını kötü kadına çıkartıyorlar. Hakarete uğrayan biziz. Dul kadın, tu kadın, kötü kadın diyorlar. Herkes fellik fellik köşe bucak dul kadından kaçıyor. Konusu komşusu herkese. Kaçmayan saldırıyor. Yoruldum ben. Ben yoruldum. Yoruldum. Yorgunluğumun acısını çıkartmaya hazırım. Çok hazırım hem de. Çok yoruldum bu yolculukta. Demem o kadar. <laughs>
Yorum.